NASA şimdiye kadar görülmüş en büyük buzlu çekirdeğe sahip bir kuyruklu yıldız tespit etti. Güneş sisteminin derinliklerindeki nesne son sürat evimize doğru geliyor ama hiçbir zaman bizi tehlikeye atacak kadar dünyaya yaklaşmayacak. Ne var ki kuyruklu yıldız Güneş sisteminin erken zamanlarına ve bugün Güneş sisteminin tam ucunda yer aldığı düşünülen gizemli Oort bulutuna dair önemli bir bakış açısı sunuyor. Tarih öncesinden kalma kuyruklu yıldız birçok yönüyle uzak geçmişe ait bir kalıntı ve evrenin hakkında hala çok az şey bildiğimiz uzak bir kısmından gelen haberci. İşte resmi adı C2014 UN271 kuyruklu yıldızı yani Bernardinelli Bernstein olarak isimlendirilen nesne hakkında bildiğimiz her şey. Onu nasıl tespit ettik? Kuyruklu yıldız yıllardır biliniyor. Adındaki 2014, görüntülerde tespit edildiği yılı ifade ediyor. O dönemde bilim insanları, kuyruklu yıldız hakkında bazı çıkarımlar yapabilmişti.